Herkese merhaba. The Cocktail Talks kanalına hoş geldiniz. Ben Erkan Derer. Bugün size çok güzel bir kokteyl yapacağım. Yaptığım kokteyllerden biraz farklı bir yönteme gidiyorum. Bugüne kadarki viski kokteyllerin hepsini bourbon viski ile yaptık. Ben bourbon viski ile yapılan kokteyllere gerçekten bayılıyorum. Ama Scotch'la veyahut da başka Irish'le viski kokteyli yapılamaz mı? Tabii ki yapılabilir. Bugün size bir penisilin yapacağım. Ucuz bir viski ile yapacağım. Ucuz viskilerin de ne kadar böyle küçük aromalarla ne kadar lezzetli bir hale geldiğini size göstermek istiyorum. Özellikle yılbaşı sonrası sabah uyandık, yüzde otuz zam, bütün viskiler şu an beş yüz bandını aştılar. Sadece bir tanesi kaldı. O da Red Label. Ve şu an en ucuz viski, en alabileceğimiz viski Red Label markette. O yüzden özellikle bu viskiyi seçtim. Bununla yapacağız. Penicillin iki binler sonrası yapılan yeni yüzyıl kokteyllerinden. Sam Ross, New York'un ünlü barlarından Milk and Honey Bar'da reçetelendiriyor ve ilk o yapıyor. Çok basit, zencefilli, ballı, limonlu bir viski sour aslında. Viski sour'un yumurtasızı ve zencefillisi diyebiliriz. Ama inanılmaz lezzetli. Tam da bizim damak tadımıza göre. Çok da böyle uzatmadan hazırsanız kokteyle geçiyorum. Şöyle shaker'ımı alıyorum. Mixing glass. Daha önce size bundan da bahsettim. Boston Shaker'larda bir tintin var. İki tarafı şöyle metal olan. Bir de böyle bir tarafı cam olan tin glass dediğimiz Boston Shaker'lar var. Bugün onunla yapacağız. Zencefil kullanacağız dedik. Şu kadar zencefil, yani bir ceviz büyüklüğü yeterli. O da zencefil eşiğinize göre değişir. Ben seviyorum zencefili. Bu kadar zencefil koyacağım. Şöyle zencefilin kabuklarını önce bir almak gerekiyor tabii ki. Sonra zencefili şöyle küp küp kesiyorum. İçine beş altı parça atıyorum. Dediğim gibi ben zencefili severim. Siz ne kadar seviyorsanız o kadar az atın. Sonra zencefili şöyle güzelce biraz eziyorum. Böyle biraz zorlanırsanız bal şurubunu da dökün. Onunla ezin, daha güzel olur. iki buçuk C L bal şurubu koyuyorum. Şöyle güzelce ezdikten sonra iki buçuk C L'de taze sıkılmış limon suyu koyuyorum. altı C L'de Scotch viski koyuyorum. Bütün içerikler bu kadar. Shaker'ımı bol buzluyorum. İyice shake ediyorum. Burada buzun parçalayıcı özelliğinden de faydalanmak gerekiyor. O yüzden birazcık daha, daha önce gösterdiğim gibi sıkı, hafif sıkı bir shake gerekiyor. Thin glass, özellikle bir tarafı camlı Boston Shaker kullanıyorsanız her ne kadar kalın da olsa bardağınız, lütfen dikkat edin. Özellikle Boston'ı açarken, çünkü bir yerden çık diye kırılıyor. Açarken de dikkat edin. Özellikle vururken böyle pat diye bir anda thin glass gibi değil de birazcık daha e, yumuşatarak vurursanız kırılmasını engellersiniz. Şöyle burada bir tatlılık, ekşilik, zencefil kontrol edelim. Sonra anlatacağım. Şöyle bir on rocks bardak alıyorum ve bir clear ice kullanıyorum. Ve double strain yapıyorum. Evet, kokteylimiz hazır. Süsleme olarak bir limon twist yapacağım. Şöyle zest makasıyla da bir şekil vereceğim. Bu zest makasları bar ekipmanları satan mağazalarda var. Linkini bırakmak isterim ama bir bakacağım. Türkiye'deki bir e, online satışta yok ama yine de siz isterseniz bana yazın. Öyle çok pahalı bir şey değil. Artık bu işe daha sarılmışsanız, daha ilerlemişseniz bir tane zest makasınız olsun. Çok güzel oluyor. Böyle güzel bir şekil verebiliyorsunuz her şeye. Şöyle güzel gördüğünüz gibi bir şekil veriyorum ona ve kokteylin üzerine limon twist yapıyorum. Yaparken şöyle bir şey yapıyoruz. Önce bir parmağımız, baş parmağımız altta, diğeriyle üstte. Çok aralıklı tutmuyoruz. Biraz yakın. Şöyle çok estetik bir hareket yapıyorum. Üzerine doğru gelirken birazcık büküyorum farkındaysanız ama az, parçalamadan şöyle birazcık üzerine yağ fışkırtıyorum. İsterseniz ağız kısmına da sürebilirsiniz ve kokteylin üzerine şöyle bırakıyorum. Kokteylimiz bu şekilde. Tadına bakalım. Şöyle bir mis gibi limon ve zencefil kokuyor bu arada.
Mükemmel bir kokteyl. Çok basit, hızlıca, eğer yumurta akı içemeyen, sevmeyen insanlar da varsa tam bu onlara göre bu kokteyli kış boyu için. Hazır ucuz viskiyi de bulmuşuz. Bir yüzde otuz yakında buna da gelir arkadaşlar. Evet, İstanbul'daysanız atölyelere gelin. Atölyelerde tanışalım. Burada yüz yüze yapalım bu kokteylleri. Bekliyorum. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.